Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda dokuz nokta sıfır altmış bir versiyonu ile birlikte desteklenen belge bazında iş akışları arası transfer desteğinden bahsediyor olacağız. Yapılan bu geliştirme ile birlikte iş akışı yönetimi işlemler menüsü altındaki iş akışları arası transfer ekranında kaynak yol kapatılmadan ilgili yola ait belgelerin seçimi yapılabilir. Yalnızca bu belgelerin belirlenen hedef yoldaki iş akış kaydına transfer işlemi gerçekleştirilebilecektir. Kaynak yol ve hedef yol seçimleri belirlendikten sonra kayıtları getir butonu yardımıyla kaynak yoldaki transfer edilmeye hazır tüm belgeler aşağıdaki grid bölümde listeleniyor olacaktır. Bu grid bölümde transfer edilmek istenen belgelerin seçimi yapılıp ileri butonu yardımıyla da iş akışları arası transfer ekranına ulaşılabilecektir. Bu bölümde kaynak kullanıcı ve bir önceki bölümde seçimi yapılan toplam açık iş sayısı ve hedef kullanıcının belirlendiği alan görüntülenebilecektir. Bu bölümde transfer edilmek istenen hedef kullanıcı belirlendikten sonra belge bazında iş akışları arası transfer işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yapılan bu geliştirmeyle birlikte iş akışı uygulamalarınızı daha esnek bir şekilde yönetebiliyor olacaksınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.